Merhaba, hayaline aşık mısın? Hadi bakalım bu sorunun cevabını, hayalim olmuyor diyorsunuz ya, neden olmuyor? Çünkü hayaline aşık değilsin. İnsanın bir aşkı varsa ne yapar eder? O aşkına kavuşmak için elinden gelen her şeyi yapar. Karşısına engeller mi çıktı? Tekrar o engelleri aşmak için yan yollardan gerçek ana yola çıkmaya çalışır. Sen de hayaline aşıksan, gerçekten istediğin hedefi belirlediysen ve bu hedef senin kalbini çarpıtıyorsa, ya evet ya bu hedefime ulaşsam ne güzel olur deyip heyecan duyuyorsan, sevgilin için, alacağın araba için, kariyerin için aşıksan, inan ki ne yapar eder, o hedefine ulaşırsın. O yüzden hayaline aşık ol. Bak bakalım hayaline aşık mısın?